Erzincan'da İranlı ölüm tacirleri kıskıvrak yakalandı. Kuryelerin kullandığı yöntem şaşkınlık yarattı. Türkiye'ye uyuşturucu sokmaya çalışan İranlı kuryeler, Erzincan'da yakayı ele verdiler. Polis, şüphelendiği kadın kuryelerin röntgen filmini çektirdi. Kuryelerin uyuşturucu kapsüllerini yuttukları anlaşıldı. İranlı iki kadın kuryenin midesinden doksan beş kapsül uyuşturucu çıkarıldı. Yakalanan zehir tacirleri çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Diğer yandan Erzincan İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin yakaladığı İran uyruklu üç kuryenin midesinden ise iki yüz kırk beş kapsül uyuşturucu çıktı. Olayla ilgili yakalanan üç kişi tutuklandı.